4 Ekim gerçekleşen seçimlerde bu üç saydığım parti %7 olan barajı geçerek parlamentoya geçiyor. Ve bu sebeple halk 5 Ekim'de meydana çıkıyor. Halkın desteklediği diğer partiler çıkmadığı için halk, daha doğrusu gençler bu hükümet evinin önüne protestoya çıkıyor. Çünkü eğer de Birimdik, Kırgızistan ve Mekençil Partisi parlamentoya gelirse, hükümet kurulursa o zaman suç örgütlerinin da daha da etkili olacağını halk istemediğini dile getirdi ve şu anda tarih tarih olarak seçim ve seçim sonrası gün gün şu anki son ana kadar, şu anda hem Twitter'dan da ben takip ediyorum olayı, canlı yayın oluyor şu anda. İşte o olaya kadar gün gün önemli olayları bahsetmeye çalışırım. 4 Ekim %7 barajı geçen partileri sayarsak Birimdik Partisi ilk sırada, daha doğrusu onlar oyları satın aldığına dair hem videolar, kanıtlar var. Halk onun için karşı çıktı diyebiliriz. Sonraki bu Mekenim Kırgızistan, daha doğrusu kendisinin ünlü insanları, sanat camiasının ünlü şarkıcı sanatçıları satın alarak, para ödeyerek onlar üzerinden topluma yetki yaratmaya istedi. Sonraki parti Kırgızistan Partisi oldu. Sonra bütün Kırgızistan Adıhan Madamarov ve Mekençil Partisi geçti. Ve hiçbir muhalefet parti parlamentoya geçemedi. Bu sebeple onlar halkla birlikte 5 Ekim'de protestoya çıktı. İşte 5 Ekim'de gerçekleşen protesto 4 ayrı yerde oldu. İşte o mitingleri sayacaksak Atameken ve Respublika Partisi iki muhalefet parti seçimlerin adaletsiz olduğunu öne sürerek ayrı bir Bişkek'in ayrı bir bölgesinde bir devlet tiyatrosunun önünde protestoya başladı. Bir Bol ve Reforma Partisi, Bir Bol bu daha çok böyle üniversite akademisyenlerinden oluşan, Reforma ise tüm halk tarafından desteklenen, parası halk tarafından ödenen ve gençlerden oluşan parti. Bu iki parti birlikte ayrı Dzerjinka denir, bizde Erkinlik Bulvarı. İşte o parkın önünde protestoya çıktı. Saat 12'de ise diğer küçük yeni partilerde ayrı bir yerde, ayrı bir eski meydanda protesto etti. Saat 11'de SDPK Partisi, SDPK Partisi Atambayev'in eski Cumhurbaşkanı partisidir. O tam hükümetin önündeki ana meydan, Alatau Meydanı'nda protestoya çıktı.
İşte bu protestolarda insanlar birbirine karıştı diyebiliriz. Asıl amaç 4 seçim sonuçlarını iptal etmekti. Ama şu olay daha da büyüdü. Protesto 7 saat kadar uzadı. Akşam olunca da bazı taraftarlar kendisine lehine göre bu fırsatı kullandı diyebiliriz. Gittiler cezaevinden eski tutuklanan milletvekili Sadır Japarov'u, eski başbakan Saparbek İsabekov'u, sonra eski Cumhurbaşkanı Almazbek Atambayev'i serbest bıraktılar ve kendilerine lider yaptılar ve protestoları onların liderliğinde devam ettiler. Aynı gün Reforma, Çoň Казат, Ordo, İman Nuru ve Mekken Intımağı bir resmi bildiri yaptı ve seçimlerin sonuçlarını hiç tanımadıklarını ve onların iptal etmelerini talep etti diyebiliriz. Aynı anda yer yerlerde de protestolar oldu. Yer yerlerde hükümetin tayin ettiği kendi yöneticilerin yerine kendileri halk yöneticisi diye kendi kişilerini koymaya başladılar taraftarlar. Ancak bunlar hepsi yasa dışı eylemler oldu diyebiliriz. Ve akşama doğru, daha doğrusu gece saat 2, 5 Ekim'den 6 Ekim'e geçtiği gece Beyaz Ev, hükümet evi basıldı, yağmalandı, her şey toz oldu diyebiliriz. Ve bu çatışmada bir 19 yaşında gencimizi kaybettik. Birkaç yaralımız var şu anda. Onun dışında 6 Ekim'e geçersek, 6 Ekim'de Merkezi Seçim Komitesi seçimlerin sonuçlarının kabul edilemeyeceğini ve iptal olacağına dair bildiri yaptı. O komite bildiri yaparken şu andaki Cumhurbaşkanı'nın kardeşi Asılbek Ceenbekov, Dubai'deki büyükelçiydi kendisi, bizim eski meclis başkanımızdır kendisi. Gitti Oş bölgesindeki bu seçimlerin oylarına, seçimlerin sonuçlarına karşı gerçekleşmekte olan protestoya katıldı ve orada Ceenbekov'u Cumhurbaşkanı destekleyin diye ve seçimlerin doğru ve yanlış hiçbir şey olmadığına dair kendi ifadelerini kullanıp orada herkesin ikiye bölmeye başladığında oradan dövülerek kovuldu diyebiliriz. Onun dışında aynı gün Başbakanlık ortada bir kaos yarandı. Ceenbekov Cumhurbaşkanı tarafından hiç herhangi bir bilgi alınamadı. Polisler işi bıraktı. Özellikle Bişkek'te 2000'den fazla polis işi bıraktı.
Dedi ki biz işe çıkamayız, böyle bir yöneticimiz yok. Biz işi bırakıyoruz diye o gün hiç kimse işe çıkmadı. Böyle olunca ortada kaos yaratıldı ve herkes her yeri yağmalamaya başladığında gençler birlik oldu. Daha doğrusu Eldik Koşun Türkçesi halk bekçileri diye ekip kurdular, birlik kurdular ve stratejik olarak önemli olan binaları, bankaları, evleri, daha doğrusu milletvekillerine kadar korudular. Özellikle hükümet, Cumhurbaşkanı'nın, tüm eski Cumhurbaşkanlar ve yeni Cumhurbaşkanı, şu andaki Cumhurbaşkanı'nın yaşadığı rezidans, yani daha doğrusu Cumhurbaşkanlığı Külliyesi, Cengiz Aytmatov'un müzesi ve evini tüm gençlerimiz gece boyu sabaha kadar birlikte korudular yağmalamalardan. Çünkü Sadır Caparov'un taraftarları çok agresif şekilde her yere saldırmaya başladı ve ateş etmeye başladı. Ve aynı gün gece ayrı bir otelde bir toplantı gerçekleşti. Şu andaki daha gücünde olan parlamentonun milletvekilleri tarafından o toplantıya sadece 60 kişi katıldığı için, o 40 kişi katıldığı için onların istedikleri yasa dışı olduğu ve kabul edilmedi. Onlara göre Sadır Japarov'u şu anda başbakanı yapalım diye teklif gelmişti. Ona karşı suç örgütünün bir lideri kendi adına Tilek Toktogaziev isminde 29 yaşındaki bir genci başbakanlığa sundu. Tilek Toktogaziev kendisi daha çok Kırgızistan'da iş adamı olarak tanınır. Tarım sektöründe çok iyi bir başarıları vardır. Özellikle pandemi döneminde Temmuz ayında bu oksijen makineleri yetmediği zaman kendisi oksijen makinelerini yaptı. Hastanelerde birçok hastaneyi yer yer gezerek hepsi tüm hastaneleri oksijen makineleriyle donattı diyebiliriz. Ve üçüncü taraf da Respublika Partisi, kendisinin lideri Babanov'u başbakanlığa öne sürdü ve üç adayı oluştu. Ama bu tüm eylemler yasa dışı oldu. Ve aynı talepler ve aynı eylemler 7 Ekim'de de komple devam etti. Ve 8 Ekim'e geçince de 8 Ekim'de tüm yurt dışına para çıkarma için kullanılan servis, SWIFT servisi kapatıldı. Kimsenin yurt dışına para çıkarmasına izin vermeyeceğini söyledi bizim Milli Banka yöneticisi ve bu tüm bankaları kapattılar, bankamatları kapattılar. Hiç kimse hiçbir yerine para çekemedi. Ve aynı gün Mıktıbek Abduldayev isimli bizim milletvekilimiz yeni meclis başkanı olarak seçildi.